Ver bana, ayaklarını açayım onu ben. Bir çay sizin ikram edeyim.
Çay.
Çay söyle.
Bir tane ellilik Aurora verdiler bana. Hala ona biniyorum.
Aydın abi sen güzel bir dolap yaptıracağım. Güzel. Yani normalde bir odaya sığacak şeyi sen şu dolaba koymuşsun yani.
Aynısını. Bunu bir rahatlatayım. Bugün öylesine koyarım. Kimisine MotoGP'de Racing'leri koyarım. Geri kalanına da küçükleri koyarım diye düşünüyorum. Çocukluğumdan beri zaten motosiklet sevdalısıyım. Ee, doksan beşli yıllarda, doksan beş doksan altıda bir tane MotoGP motoru almıştım. Şu elli iki numara olacak herhalde. Şu. Ondan sonra biriktirmeye başladım. İlk etapta bu MotoGP motorlarını biriktiriyordum. Daha sonra başka bir yerde bir daha bir böyle bir koleksiyon denk geldi. Sonra dedim hepsine gireyim. İşte diğer e, enduro motorlar, chopper motorlar, e, racing motorlar, sadece MotoGP değil de diğer motorlara da başladık. Küçük miniler, devamında e, scooter grubu, cross grubu ve A T V grubu. Bayağı bir birikti.
Yaklaşık kaç parça şu an?
Şu anda sayamadık ama son zamanlarda herhalde dört yüzü buldu, dört yüzü geçmiştir. En son saydığımda üç yüz seksen beş falandı. Nalburiye sektöründeyiz, hırdavat nalburiye sektöründeyiz. Bu sadece benim tutkum. Motosikletçiyim aynı zamanda. Kendim de motora biniyorum. Yani özgürlük motosiklet. Farklı farklı yerleri geziyorsunuz. Farklı farklı lezzetleri tanıyorsunuz. Bugün Türkiye'de gitmediğim yer yok. Avrupa'nın da birçok yerine gittik motosiklet turlarıyla. Yok, farklı bir platformda yayınlamayı değil de bu burada dolapta çok sıkıştı. İşte şöyle bir tane daha bir yanına dolap alıp bunları açmayı, biraz daha çeşitlendirmeyi düşünüyorum. Bunlar da Destekliyorlar. Gördükleri zaman böyle böyle bir motor var diyorlar, söylüyorlar. Üç tane oğlum var. Onların hepsinin çocukluğu bunlara böyle kedinin ciğere baktığı gibi bakmakla geçti. Hiç zarar vermediler. Onlar da hep senelerce kolladılar bunları. Öyle onlardan da destek buluyoruz. Onlar da seviyorlar.
Son.
Bu dolap evdeydi bir ara. Bir ara karşıda bizim servisimiz var. Orada duruyordu. Çok tozlanınca